Örnek sorularla birlikteyiz. Bir metale dalga boyu lambda eşittir 3100 angstrom olan ışık düşürüldüğünde kopan fotoelektronların enerjileri 2 elektrovolt oluyor. Aynı metale 1240 angstrom ışık düşürülürse fotoelektronların kinetik enerjisi kaç elektrovolt olur? Öncelikli olarak ilk ışığımızın enerjisini bulalım. Enerji foton eşittir H çarpı C bölü lambda ifadesini yazıyoruz. Evet, H çarpı C'yi dikkat ederseniz 12.400 olarak vermiş. 12.400 bölü ışığımız 3100 angstrom dalga boyunda 3100 şeklinde yazdık. Buradan da eşittir 4 elektrovoltluk enerji çıkmıştır. Evet, enerji foton eşittir enerji bağlanma artı enerji kinetik fotoelektrik genel denklemi. Buradaki ifademizi 4 yazdığımızda enerji bağlanma artı ne olacaktır? 2 elektrovolt. Buradan enerji bağlanmanın 2 elektrovolt olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet, yeni fotonumuzun enerjisi enerji foton eşittir H çarpı C bölü lambda ifadesinden ne yapacaktır? 12.400 bölü evet 1240. Buradan ise dikkat edersek 10 elektrovolt ne yapacaktır? Enerjimiz çıkacaktır. Şimdi aynı denklemi tekrar yazdığımızda enerji foton eşittir enerji bağlanma artı enerji kinetik. Evet, denklemde 10 elektrovolt eşittir bağlanma enerjimiz 2 elektrovolt artı enerji kinetik. Buradan kinetik enerjimizin ne olduğunu görüyoruz. 8 elektrovolt olduğunu görüyoruz. Cevabımız C'dir. İkinci sorumuz, camdan suya geçen ışığın yargılarından hangileri doğrudur? Evet, bakıyoruz. Birinci yargı camdan suya geçen. Dikkat edersek kırılma indislerini bize ne yapmış? Vermiş. Camın kırılma indisi sudan büyüktür. Evet, camdan suya geçen ışık bir dalgadır. Işık küçük indisli bir yere geçtiği zaman hızı artar. Birinci ifademiz doğrudur. İkincisi momentumu artar. Momentum ifadesine baktığımızda evet, lambda eşittir h bölü neydi? P ifademiz vardı. Buradan P'yi çektiğimizde P eşittir ne olacaktır? H bölü lambda olacaktır. Dikkat edersek ışık camdan suya geçtiğinde hızı artacağı için dalga boyu da artacaktır. Momentumu ne yapacaktır? Azalacaktır. İkincisi yanlıştır diyoruz. Üçüncü ifademiz ortam değiştiren dalgaların frekansları sabit kalır. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Cevabımız yalnız birdir.
Şekildeki fotosel devrede kesme potansiyel değerini değiştirmek için niceliklerinden hangilerini değiştirmek gerekir? Evet, genel fotoelektrik denklemini yazdığımızda enerji foton eşittir enerji bağlanma artı enerji bağlanma artı enerji kinetik. Evet, bu enerji kinetik aynı zamanda E çarpı V kesme şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Enerji kinetiği artıran her şey, kesme potansiyelinde ne yapacaktır? Değiştirecektir. Dolayısıyla birincisi, ışığın frekansını artırırsak, evet, ışığın şiddetinin olayla bir ilişkisi yoktur. Işığın frekansını artırırsak gelen fotonlarımızın enerjisi artar. Bağlanma enerjisi sabit olduğu için kinetik enerji artar, kesme potansiyeli artar. İkinci ifademiz doğrudur. Üçüncüsü, fotoselde kullanılan metalin türü. Kullanılan metalin türü bağlanma enerjisini değiştireceği için bağlanma enerjisi değiştiğinde kesme potansiyeli de değişecektir. Dolayısıyla buradaki sorumuzun cevabı 2 veya nedir? 3'tür. Bir sonraki sorumuz, fotoelektrik akımın oluştuğu bir fotoselde frekans değiştirilmeden kullanılan ışığın şiddeti artırıldığında niceliklerinden hangileri doğrudur? Evet, ışığın şiddeti meydana gelen akımı ne yapıyordu? Etkiliyordu. Birincisi, ışığın şiddeti artırıldığında oluşan maksimum akım ne yapacaktır? Artacaktır. Evet, eşik enerjisi metalin cinsiyle ilgilidir. Kullanılan ışıkla bir alakası yoktur. Kopan elektronların kinetik enerjisi frekans değiştirilmediğinden dolayı gelen fotonların enerjisi sabit kalacak. Kinetik enerjisi ise ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Bu ifade yanlıştır. Cevap yalnız 1'dir. Bir sonraki soru. Hızları arasındaki ilişki V1 büyüktür V2, o da büyüktür V3 olan elektronların de Broglie dalga boyları lambda 1 büyüktür lambda 2 ve lambda 3 arasındaki ilişki nedir? Öncelikli olarak bizim bildiğimiz ifade lambda eşittir h bölü p ifademiz vardı. Evet, h bölü p ifademiz vardı. Bu ifademizi biraz açarsak lambda eşittir h bölü neydi? M çarpı V idi. Dikkat edelim. Bunların, evet, bu ifadelerimize baktığımızda elektron diyor, hepsinin kütlesi nedir? Aynıdır. Dolayısıyla burası aynı olduğundan dolayı bizler ne yapıyoruz? Bu ifademizin üzerini çiziyoruz. Bu da nedir? Sabit bir sayıdır. O zaman dalga boyuyla bu ters orantılıdır. Bakıyoruz, hızla dalga boyu ters, hız ile dalga boyu nasıl orantılı? Ters orantılı demiştik. Şimdi bundan dolayı da İfadeye baktığımız takdirde evet, bununla bu ters orantılı. Lambda 3 büyüktür lambda 2, o da büyüktür lambda ne olacaktır? 1 olacaktır. Cevabımıza baktığımızda A seçeneğidir. Bir elektron 500 voltluk potansiyel farkı ile durgun halden hızlandırılıyor. Buna göre elektronun de Broglie dalga boyu kaç olur? Kaç metre olur? Evet, öncelikli olarak bizler elektronun enerjisini hesap ediyoruz. Elektronun enerjisine baktığımızda evet, elektrona kazandırılan enerji E çarpı V şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Elektronun kazandığı enerji E çarpı V eşittir 1 bölü 2 tane mv kare ifadesini yazabiliriz. Dolayısıyla verilenleri yerine yazalım. 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 çarpı 500 eşit olmalı. 1 bölü 2 çarpı m ifademiz 9 çarpı 10 üzeri eksi 31 çarpı v kare diyebiliriz. Buradan v'yi çektiğimizde v ifadesi 40 bölü 3 çarpı 10 üzeri 6 çıkacaktır. Daha sonra bizim genel denklemimiz lambda eşittir h bölü p, yani lambda eşittir h bölü m çarpı v. Buradan da lambda eşittir. Evet, h 6.6 çarpı 10 üzeri eksi 34 bölü, evet, m ifademiz 9 çarpı 10 üzeri eksi 31 çarpı v ifademizde 40 bölü 3 çarpı 10 üzeri 6. Gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra lambda eşittir 5.5 çarpı 10 üzeri eksi 11 çıkacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Yedinci sorumuz, lambda dalga boylu fotonların eşik dalga boyu 2 lambda olan bir yüzeyden söktükleri fotoelektronların maksimum kinetik enerjileri E'dir. Buna göre lambda bölü 2 dalga boylu fotonların aynı fotosel yüzeyinden söktükleri elektronların maksimum kinetik enerjisi kaç E'dir? Öncelikli olarak enerji ifademizi yazarsak enerji eşittir H çarpı C bölü lambda. Evet, HC bölü lambda. Enerji ile ters orantılıdır. Şimdi dikkat edersek bizler lambda dalga boyunun enerjisine W dersek, evet, 2 lambda dalga boylu bir fotonun enerjisi V bölü ne olacaktır? 2 olacaktır.
Evet, ne ile gelmiş? Genel denklemimizi yazalım. E eşittir. E enerji foton eşittir. Enerji bağlanma artı enerji nedir? Kinetiktir. İfademize bakıyoruz. Enerji foton ne kadardı? V kadardı. V eşittir. Evet. Enerji bağlanma, evet, dikkat edersek 2 lambda, 2 lambdanınki V bölü 2, buradan ne olacaktır? Artı enerji kinetik. Bu enerji kinetiği de dikkat edersek ne kadar vermişler bize? Buna demişler ki E kadar demişler. Demek ki E değeri W bölü 2 eşittir. Evet, devam ediyoruz. Lambda bölü 2, lambda bölü 2'lik bir fotonun enerjisi ise 2V olacaktır. Aynı ifadede 2W eşittir V bölü 2 aynı metal, evet, artı enerji kinetik olacak. Burada ise dikkat edersek, dikkatlice baktığımızda 2V 3 bölü 2V olacaktır. Dolayısıyla bu da 3 bölü 2 tane E olacaktır diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, 8. soru. Özdeş iki kütlenin kinetik enerjileri arasındaki ilişki E1 eşittir 4 E2'dir. Buna göre kütlelerin de Broglie dalga boylarının oranı nedir? Evet, özdeş iki kütle dediğine göre kütleler birbirine nedir? Eşittir. Bundan dolayı bizler şöyle yazabiliriz. 1 bölü 2 tane, evet, M çarpı V1'in karesi eşittir 1 bölü 2 tane, evet, M çarpı V2'nin karesi çarpı nedir? 4'tür. Evet. Birincinin enerjisini böyle yazdık. İkinciyi de bu şekilde ne yaptık? İfade ettik. <clears throat> Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız takdirde karekök aldığımızda V1 ifadesi eşittir 2 tane ne olacaktır? V2 olacaktır. Evet. Buna göre kütlelerin de Broglie dalga boyları, genel dalga boyu ifademiz lambda eşittir nedir? H bölü P ya da nedir? H bölü M çarpı V. Lambda ifademiz budur. Birincisi için yazalım. Lambda 1 eşittir. Evet. H bölü, dikkatlice yazdığımız takdirde M çarpı ne yazıyoruz? V1 yazıyoruz. M çarpı V1. Lambda 2 eşit olmalı H bölü M çarpı V2. Evet, V1 yerine dikkat edersek 2V2 yazdığımız takdirde lambda 1 bölü lambda 2 ifademiz eşittir. Evet, şurası ne çıkacaktır? Şuraya 2 tane V2 yazarsak 1 bölü 2 bölü, evet, aşağıda da 1 olduğu için sonuç 1 bölü 2 çıkacaktır diyoruz. Evet, bir diğer soru. Olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi için foton soğurulması gerekmez? Evet, Işığın kırılmasında ışık kırılırken foton soğurulmaz. Evet, birincisi bu. İkincisi Compton saçılmasında foton soğurulmaz, foton saçılır. Evet, fotoelektrik olayda ise fotonun soğurulmasına gerek vardır. Cevabımız nedir? 1 ve 2'dir. Evet, bir diğer sorumuz maksimum akımın geçtiği bir fotoselde aşağıdakilerden hangisinin azalması maksimum akımın azalmasına neden olur? Evet, maksimum akım, evet, maksimum akım direkt olarak ışık şiddetiyle alakalıdır. Işık şiddetinin değişmesi maksimum akımı ne yapacaktır? Etkileyecektir. Dolayısıyla cevap şıklarına bakmadan önce bakıyoruz. Evet, anot katot uzaklığı, katot metalin eşik enerjisi, gönderilen fotonların dalga boyu, gönderilen fotonların birim zamandaki sayısı. Evet, bu ışık şiddetidir. Cevabımız nedir? D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz X fotoseline lambda X, Y fotoseline lambda Y dalga boylu fotonlar gönderildiğinde bu fotosellerde oluşan fotoelektrik akımların kesme gerilimleri X büyüktür Y oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Dikkatlice baktığımızda evet, X'in kinetik enerjisi, evet, kesme gerilimi kinetik enerji demektir. X'in kinetik enerjisi büyük, aynı zamanda X'in dalga boyu da büyük. X'in dalga boyu büyük olduğuna göre X'in enerjisi küçük olmalı. Küçük enerjili bir foton gönderiyoruz ve bunun kesme gerilimi ne oluyor? Büyük oluyor. Bunun anlamı şu: X fotonunun bağlanma enerjisi daha küçüktür. Evet, bakıyoruz bağlanma enerjisiyle ilgili ya da eşik enerjisiyle alakalı bir bilgi var mı? X katodun eşik enerjisi Y'ninkinden büyüktür. Bu kesinlikle yanlış bir ifadedir. Cevap D'dir. Bir sonraki soru, K ortamından L ortamına gelen I ışının kırılan ve yansıyanları şekildeki gibidir. Kırılan ışının hızı V'ye, enerjisi E'ye, yansıyan ışının hızı Vx, enerjisi X'tir. Buna göre hızlar arasındaki ilişki nedir? Öncelikli olarak bu ifademize baktığımızda, evet, şu görmüş olduğum kırılan ve yansıyana bakıyoruz. Evet, şu görmüş olduğumuz normal çizgisi dediğimiz çizgiye ne yapmıştır? Yaklaşmıştır. Buna yaklaştığı için ışın burada daha küçük bir hızla gitmiştir. Bundan dolayı şunu, evet, şunu, şunu ne yaparız? Eleriz. Evet, X'in hızı daha büyüktür. Evet, X'in hızı daha büyüktür. Evet, şuradaki ifademizi düzeltiyorum. Evet, şu ifademizi düzeltiyoruz.
Evet, ifadelerimizden bunlar gitti. Şunu da sadeleştirdik. Cevap şu ikisinden birisi olması gerekir. Enerji ifademize bakalım. Fotonların enerjisi E eşittir H çarpı nedir? F şeklinde yazılabilir. Şimdi burada frekans yansırken ya da kırılırken değişmez. Dolayısıyla cevabımız nedir? Frekanslar aynı olduğu için enerjilerinde ne olması gerekir? Aynı olması gerekir diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Fotosel devrede 3 farklı ışıkla yapılan deneyde akımın gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ışıkların dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Evet, şuradaki ışığa dikkatlice baktığımızda bu X, şuradaki gördüğümüz Z ışığına ait bir grafik. Evet, Z ışınının kesme gerilimi daha büyüktür. Burası kesme gerilimi. Kesme gerilimi büyük olduğuna göre Z ışını en yüksek enerjili ışıktır. En yüksek enerjili ışık olduğuna göre dalga boyunun en küçük olması lazım. Evet, bakıyoruz dikkatlice baktığımızda en küçük dalga boyu olan şuradakinde var, bir de şuradakinde var. Evet, cevabımız C ya da D'dir. Bunlara dikkatlice baktığımızda ikisinin kesme gerilimleri dikkat edersek aynı. Bunların kesme gerilimleri aynı olduğuna göre X, Y fotonların enerjileri aynıdır. Dolayısıyla cevabımız D'dir.